Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yeni video <coughs> yeni videodayız bugün. Ofit şey adı neydi dur arkadaşlar, hemen bakalım. Optifine nasıl yüklenir size göstereceğim. Hem de Pojav Launcher nasıl indirildiğini göstereceğim. Şimdi hemen Pojav Launcher'a gelelim ve silelim arkadaşlar. Sadece kaldıra basalım. Tamam. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Sonra da burada Pojav Launcher filan bir şey var. Sonra da arkadaşlar buradaki şeyi durun size. Bunu basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra da burada indireti indirme filan bir şey var. Bunu basıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar siz de öyle bir şeyleri ka şey yapacağız. Bakalım arkadaşlar. Şunu. Bunun inmesini bekliyor ama ben hemen şunu çıkıp bunu indireceğim arkadaşlar. Yani bu Pojav Launcher aynısı, yani tam tamına aynısı, değişik yok. Ama ben çünkü indirdiğim için adı neydi ya Pojav Launcher? Al. Buraya giriyorum arkadaşlar çünkü inmesini. Arkadaşlar şimdi buna boş verin, zaten uzun sürecek. Ben hemen Pojav Launcher, orada Pojav Launcher var. Nerede? Bunu bastım arkadaşlar. Burada ana yanlışlıkla şeyi bastım ya. Yükleye basıyorsunuz. Sonra da bu yüklenecek arkadaşlar. <coughs> Şimdi yüklendi. Bir daha basıyorsunuz üzerine. Güncelle basıyorsunuz. Ana bitti basıyorum ben, aç baslamalıyım. Basmalıyım. Aç bastık. Şimdi arkadaşlar bunu şimdi ben çıkıyorum buradan. Sonra da Google Play'e giriyorum. Burada e, ben istediğim sürümü koyacağım. Ama burada ilk önce bunu yazacaksın. Optifine yazıyorsun. Sonra da istediğiniz sürümü koyun burada arkadaşlar. Ben on sekiz nokta bir sürümü koyacağım arkadaşlar. Ve buradan burada arkadaşlar bunu basıyorsunuz.
Sonra da arkadaşlar burada dolan var. Durun büyütüreyim. Öyle. Arkadaşlar dolan indirmek demek. Buraya basıyoruz. Sonra da buraya giriyoruz. Arkadaşlar şimdi hemen ben sileyim. Çünkü bakın burada indirilmiş bende. Onu öyle basıyorsunuz. Dosyayı aç şey yani kopyaladık. Sonra da buraya giriyoruz arkadaşlar. Jar Java kur yazıyor. Yani burada op yazıyoruz ve sonra da şey nereye kayboldu arkadaşlar ya. Burada da ya. Burada boş verin. Buraya basıyorsunuz. Sonra da durun. Kopyala basıyorsunuz, sonra da olduktan sonra sürümü koymayı unutmayın arkadaşlar. Böyle yapmayın. Hızlıca geliyor. Ben hemen sürümü yapıp geliyorum arkadaşlar. Yaptım sonra burada kaydede basıyorsunuz. Sonra da bir de giriyorsunuz burada. Buraya basıyorsunuz. Sonra da yaptığınız şeyi tamam basıyorsunuz. Bir daha giriyorsunuz. Şunu bir daha giriyorsunuz, basıyorsunuz. Sonra da burada hata, bunu boş veriyorsunuz arkadaşlar. Sonra da çıkıyorsunuz. Hepsini siliyorsunuz arkadaşlar. Yani ilk önce tabii ki silmeniz lazım Pojav Launcher. Sonra da silmedik biz bunu. İyice sile, sildik arkadaşlar Pojav Launcher. Baş sonra da bir geldik burada. Aynı şeye geliyoruz. Sonra da basıyoruz. Arkadaşlar şimdi hata olmayacak. Sonra da burada burada durun. Arkadaşlar hemen durun ya, şu çıkmıyor da. He bakın buraya basıyorsunuz arkadaşlar. X. Yani sonra da fare ile durun. Burada fare yazıyor. Install yazıyorsunuz. Bir daha install. Arkadaşlar bana diyor ki hata var. He oldu. Olmadı. Hay bakın oldu arkadaşlar. Burada o profilin şey çıkacak ama bende bozuk olduğu için boz, bozucular. Ha, pardon bozucular. Arkadaşlar sizde olacak. Dur. Siz böyle deneyin arkadaşlar. Ben denedim denedim olmuyor yani.
Kapalı yapalım hemen fareyle install. Bakın arkadaşlar, bana izin vermiyorlar. Durun bak. Sürüm yanlış diyorlar. Sürüm böyle değil diyorlar. Yani bakın her şeye basmam lazım ve olmuyor. Siz, siz de deneyin arkadaşlar. Tabii ki olacak ama bende olmuyor. Ee, ondan görüşürüz arkadaşlar.